Gördüm.
Beni mi?
Evet.
Daha da yaşlanmayalım mı?
Ya yaşlandım gördüm. Sanki bugün doğum günüm bir yaş daha kattın gibi ya.
Bir tane daha alayım dedik.
<laughs> Doğum günün kutlu olsun.
Eyvallah, Allah razı olun, sağ olun. Teşekkür ettik.
Böyle güzel havada bir sürpriz yapalım dedik ya.
Çok. Ne, ne, ne güzel oldu biliyor musunuz? Ne güzel oldu, memnun ettiniz beni. Buyurun. yetmiş yediye gireceğiz bu sene, bugün. Allah, Allah.
Bugün, bugün senin yaş günün.
Allah'ın izniyle.
<laughs>
<laughs>
Teyzem sizin isim neydi?
Asiye. Kulakları duymuyor pek.
Ee, annemin tek kulağı duymuyor.
Ha, kulakları duymuyor mu? Allah kabul etsin. Kaç yaşındasın?
Yemeciğimi yapıyorum.
Ka- kaç yaşındasın?
seksen oldu.
Hacıya sor, bilmiyorum ki kaç yaşında.
seksen oldu. seksen.
Senden büyük mü?
kırk bir doğumlu, ben kırk dört doğumluyum.
Annem üç yaş büyük.
Allah Allah.
Evet.
Akrabalık var mı?
Yok. Akrabalarımız yok. Yukarı mahallede.
Nasıl oldu peki?
Ee, bizim zamanlarımızda büyüklerimiz görürdü, beğenirdi. Biz kaçarlardı, biz birbirimizi göremezdik.
Kaç çocuk var Halil amca?
Sekiz.
Sekiz.
Sekiz. Dört kızın peşinden oğlum avukat oldu. Ee, gitti. doksan birden beri orada.
En son ne zaman gördün?
En son iki sene önce görüştük.
Bu pandemi dolayısıyla herhalde
Evet, evet.
Aynen gelemiyor.
şey yapamıyormuşsun, gelemiyormuşsun.
İki senedir gelemiyoruz ve görüşemiyoruz daha. Gö- telefonla görüşemiyoruz sadece.
Bi- biz de eee oğlunun yerine senin yaş günü kutlayalım diye böyle Ramazan günü
Yani çok memnun oldum, çok memnun oldum. Allah sizlerden razı olsun.
hepimizden ya biz de mutlu oluyoruz ya siz de gördük.
Ne muradınız varsa versin Allah-u Teala ya.
Bizim için de bir değişiklik oldu.
Bizi, yani bizi yalnız bırakmadınız yaş gününde.
Sizle beraber olduk.
Çok çok teşekkür ederim.
Estağfurullah, estağfurullah.
Çok çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Biliyorsunuz eee, kaymakamlığın eee, Vefa Destek eee, Sosyal Destek Grubu var. Vefa Destek Grubu. İçişleri Bakanımızın eee, talimatlarıyla kurulan, Sayın Valimizin, işte kaymakamlığımızın takip ettiği. Onlar e, bu pandemi sürecinde evinden çıkamayan, ihtiyaç sahibi, kimsesi olmayan, ihtiyaçlarını karşılamayan kimselere yiyecektir, içecektir, ilaçtır, efendim her türlü maddi manevi ihtiyaçlarını karşılamaya gidiyor.
Efendim?
Sizin elhamdülillah öyle bir ihtiyacınız yok ama e, biz dedik ki her ne kadar ihtiyacı yoksa da doğum gününde sevdiklerle beraber olmayı, ondan sonra sevincini paylaşmayı arzu eder.
Allah'a bin şükür olsun. Çok şükür.
Bu Ramazan gününde, bu güzel günde hem şöyle bir gezelim köylerimizi, ne oluyor, vatandaşımız ne yapıyor, bir ihtiyacı var mı, kurallara uyuluyor mu, halleri hatırlar nasıl dedik.
Allah razı olsun. Çok çok sağ olun. Allah razı olsun.
Ramazanınızı tebrik ederim dedik. Ondan sonra yaş gününüzü tebrik ederim dedik.
Allah razı olsun.
Siz de kabul ettiniz. Böyle sürpriz yaptık.
Teşekkür ettik, teşekkür ettik. Sağ olun.
Benim ismim, benim ismim de Ümit Hüseyin Güney.
Oğlum gelemedi iki yıldır. Oğlumun yerine sizleri kabul ediyorum.
Ha, oğlunuzun yerine de geldik biz de.
Allah razı olun. Sağ olun. Sağ olun, sağ olun, sağ olun. Teşekkür ettik.
Ee, oğlunuz Evet, oğlunuz geldi.
Beyefendi hoş geldiniz.
Oğlunuzun yerine biz geldik. Biz de sizin evladınızız.
Sağ olun.
Kızı, iki oğlu, bir oğlu şu anda yanında. Bizi de oğlu yerine kabul etti, geldik. Siz Tiflis'tesiniz. Siz neredesiniz? Ee,
Ben İstanbul'dayım. Hoş geldiniz Kaymakam Bey.
hoş bulduk.
Çok teşekkürler için.
Gürcü
Ee, Kaymakam Bey deyince tabii beklemiyordu. Ee, biz de çok mutlu olduk. Gözlerinin içi gülüyor. Yaşam dolu. Çok mutlu bir insan. Çok güzel bir insan. Anneniz de yanımda. Sizlerden sizlerden bahsetti. Sizleri özlemişler. Ee, nasıl sağlıklarınız, saatleriniz yerinde mi? İyi Ramazanlar diliyorum. Ee, tabii zor bir süreci geçiriyoruz. Ee, ülke olarak e, dikkat etmemiz gerekiyor. Ee, göstereceğimiz sabırla, kararlılıkla, e, yürüteceğimiz e, Covid'e karşı e, mücadeleyle, tedbirlere riayetimizle inşallah e, bu süreci atlatacağız. E, bu arada da devletimiz, e, milletimizin yanında, halkımızın yanında her türlü maddi manevi elimizden gelen imkanlar çerçevesiyle çerçevesinde gönüllü olarak vatandaşlarımızla beraber olmaya çalışıyoruz.
Allah, Allah
Onların dertleriyle dertleniyoruz. Onlara her türlü desteği vermeye çalışıyoruz. Bugün de Halit amcamızın sizler adına yaş gününü kutluyoruz. Birazdan yaş pastasını keseceğiz inşallah. Keyif aldık. Yani inanın sizin sevincinizden daha çok biz seviniyoruz. Bu tip şeylere bizim daha çok ihtiyacımız var. Yani e, Covid sürecinde e, vatandaşlarımızla bir vesile beraber olduğumuz çok mutlu oluyoruz. Şimdi de şöyle, şimdi de şöyle bıçakla keseceğiz bakalım.
sağ olun. Allah razı olun, sağ olun, sağ olun, sağ olun.
Şöyle şuradan tutalım. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Cenab-ı Allah cümlesine hayırlı ömürler bağışlasın Allahu Teala.
Amin, amin. Benim kızım var. Adı Hazel Duru. Onu da getirecektim buraya. Sonra ee, yan çizdi, vazgeçti. Ama gelseymiş mutlu olurmuş.
Ben ne zaman görmek isterim?
<laughs> altı yaşında.
Ha, Melike
Sayın Kaymakam Bey, ne zaman görmek isterim sizleri biliyor musun gene? Bugün beni memnun ettiniz. Bundan sonra hafta tatillerinizde beklerim.
En iyisi Kafkas arısı.
Kafkas'ta birkaç tanesi almışlar bizim duydu. Ee, olduğu zamanları bin sekiz yüz, bin yedi yüz kilo, on beş dönüm yerim vardı kapatıp Hepsi burada.
Nerelerde yerleri?
Hepsi bir yapıldı bak.
İyi, çok güzel. Şeyi, Çoluk çocuk siz mi
Bir ton.